Çeyizhanem kanalından herkese merhabalar. Bugün sizlere bayat ekmek nasıl değerlendirilir onu göstereceğim. Ben bir hafta önceden fazladan aldığım ekmeğimi güzelce dışarıda kuruttum. Şimdi bu bayat ekmeğimi güzelce rondodan geçirip köftemin içerisinde değerlendireceğim. İlk önce ekmeğimi güzelce dilimlere ayıracağım. Şöyle dilimliyorum. Sesten de anlaşılacağı üzere ekmeğim bayağı kurudu. Eğer ben böyle kurutursam fırına atmama gerek yok. Kurutmazsanız fırına atıp orada da kurutup tekrar rondodan geçirip e, güzelce köfte içleri hazırlayabiliriz arkadaşlar. Şimdi ben ekmeklerimi dörde beşe bölüp geliyorum. Evet arkadaşlar, bayat olan ekmeğimi iyice kuruttum. Şimdi bunları dörde beşe böldüm. beş on parça yaptım. Ee, daha sonra bu e, kurumuş olan ekmeklerimi rondo, rondomun içerisine alacağım. Daha sonra rondodan geçireceğim. Ekmeklerimi bu şekilde rondoma doldurdum. Şimdi e, rondodan geçireceğim. Ekmeklerimi nasıl küçülttüğümü göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben ekmeklerimi rondodan geçirdim, incelttim. En son halini göstereceğim. Ben ekmeklerimi kuruttum. Şimdi rondodan geçirdim. Bu hale getirdim arkadaşlar. Ben bunu köftede kullanacağım. Eğer siz Kıbrıs tatlısı yapmak için veya herhangi bir tatlıda kullanmak için ya da e, kızartılan köftelerin üzerine, tavukların üzerine e, kullanmak için yapmak isterseniz böyle parçaladıktan sonra tekrar bir beş on dakika fırına verip çıkartırsanız bu şekilde istediğiniz tatlıları, e, kızartmaları yapabilirsiniz. Ben şimdi bu yaptığım bayat ekmek içiyle e, köfte yapacağım arkadaşlar. Yapan, deneyen herkese e, afiyet olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyorum. Zil sesinizi açarsanız anında atmış olduğum videolardan haberdar olursunuz. Umarım size e, güzel bir fikir vermişimdir. Herkese kolay gelsin.